Penta Gaming'den herkese merhabalar, ben Tolga. Bugün Call of Duty Modern Warfare iki bölüm beş çekimindeyiz. Şu an göreve geçiş yapıyorum. Bir aracın içine başladık. O, o da ne? Ölmedi lan adam, iki saattir sıkıyor. B T R çıktı karşımıza. Çekilin dedi, çekildik. Yani ara sokağa girdik. Gelsene lan. Şşş. Oğlum ateş ediyor bu, kaç sen kaç gel. Buradan ilerliyoruz. Gelin lan yürüyün. <clears throat> Evet, oraları bombalıyor. Görmez umarım bizi. Tamam. Hadi gidelim. Aha görme lan. Yatalım yere. Geçtik. Raptor gibi kurtaracağız galiba. Ne yapıyor şimdi? O birileri indi ondan. Ateş alıyoruz. Dumanın içinden bir teyyare görünmezden ara sokağa girin. Hangi ara sokak? Ara sokak nerede? Buldum. Oo ne, ne güzel öldürdü lan. Bombaya bakarken düşmanı kaçırdım. Neyse. Öldürdüm. Evet. Bir sürü düşman var. Biz de burada kaç kişiyiz? üç beş kişiyiz. Bu kadar düşmana karşı savaşacağız. Lan ne oluyor? Her taraftan ateş alıyor. Şuna bak. Şerefsiz. Geber. Yanımda araba patladı, hala sağım. O da güzel. Öldüremedim. Ölmemeliyim.
Ölmedim. Köşeye çekilmeliyim. Benim teklim daha iyidir. Hadi gidelim. Bekleme bekleme, yürü. Yine B T R geliyor. Hayır, nereye ateş ediyoruz onu da görsek. Geldim. Tamam. Çatıya çık diyor. Çıkalım. Çıkalım. Çıkarız çatıya, ne olacak? Evet, taret dediği şey bu olsa gerek. Ki oradan geliyorlar. Neyse. Bu taraftan gelen var mı? Yok. Mermimizi dolduralım. Ölmelisin. Kimden ateş eden bana? Termal. Bakalım işe yarıyor mu? Sniper mı lan bu? Sniper'mış ya. Teklim daha iyidir benim. Tareti öbür tarafa yerleştireceğiz herhalde. Bu taraf savunacakmışız. Geber lan geber. Öldüremedim ya la. Şimdi buradan da gelirlerse. Mayın falan diyor da mayın nerede lan? Çıkmış ya tepe. Şerefsiz. Bıçağımla hallederim. Bir de bomba patladı. İyi. Kendi bombalarını öldüler. Gelen var mı? Yok. Buradan var mı? Oh. Çıktı yine.
Tamam. Raptor güvendeymiş. Durum kontrol altındaymış. Tamam. İki B T R'da geliyormuş. Gökyüzüne bak be. Hemen çatıdan inelim. İndik. Ne tarafa gideceğiz? Çekil önden. Çekil çekil. Tamam çekil. Çekil lan önden. Oğlum çekil önden ya. Sıkıştım lan buradan. Ha. Geçemedim. Nereden çıkıyorum? Hı, buldum. Karşı tarafa gideceğim. Orada avcı kullanan şerefsizi öldüreceğim. Gidelim. Gelin gelin. B T R ateş ediyor. Yere yatın. Kalk gari koş. Hemen bıçakla indiririz. Geberesici. Şerefsiz. Siz halledin. Ben şu avcıyı alayım. Ha. Gel gel gel. Geberesici. Bir daha bir daha. Bir tane daha var. Hop. Ağacın içinden geçerken patlar lan bu. Tamam. Onu da indirdik. Şimdi hadi headshot. Tam kafadan. Öldü. Ne şu evin içindekiler var. Onları nasıl halledeceğim? Restorana toplanıyormuşuz. Hadi gidelim. Çekilin. Oha, ne oluyor lan? Burger tavuğunu temizle diyor. Şuna bir ateş edelim oraya bir ya. Burasıymış temizlememiz gereken yer. Zaten yerine toplanıyormuşuz. Demin de attığım bomba yiyince düştü de benim şeyim nereye geçti? Gitti. O avcım. Buradan niye ilerleyemiyor? Buraya niye giremiyor? Ama girmek istiyorum. Neyse, burayı temizleyeceğiz biz. Görevimiz bu.
Şuradan girelim. Tamam. Bir dakika, şu avcı şey geri geldi herhalde. Gelmiş. Kendimiz de buradayız da. Yapacak bir şey yok. Ha. Geber. Öldün mü lan? Ha, iyi, aferin. Yukarı mı çıkacağız? Koru diyor. Koruyalım. Şimdi. Şunu da bir tepelerine bindirelim. Öl. Tamamdır. Ben de bu taraf. Raptor geçeceğiz şimdi. Raptor taşıyan adı ne, adı ne senin? S G T Foley. Raptor taşıyor. Bir daha indirelim tepelerine. Tamamdır. Yine indirdik. İndirdiğim füzenin izi duruyor. Evet, dolabından açmış. Raptor içerideymiş, güvendeymiş. Demin ben girdim oraya. Düşman unsurlar batıdan yaklaşıyormuş. Oha. Hadi tam tepelerine. Uhu. Hadi. Hadi yine tam tepelerine, kafasına. Oo. Hadi bakalım. Şuna bak, yine buradalar. Tam ortalarına düşürdüm. Ölü var mı? Vardır herhalde. Ne oldu lan? Bomba atmışlar ya. İnsan bakarak olur. Biz sizi koruyoruz burada. Başka bir yere saklanalım bari. Burası güvenli mi? Oradan daha iyidir. Hadi bakalım. Öl. Bir daha. Öl. Bir daha devam et. Hadi hadi.
Düşman takviye kuvvetleri geliyormuş. Hallederiz. Hoppa. En az on kesin ölü. Oo, süperim. Tam tepelerine. Bir daha. Benim adamıma karşı. Al. Var mı daha? Çok. Lan. Tamam yolladık da şimdi benim avcım gitti. Avcım çevrim dışı oldu. Sonra tepeye çıkıyorum ben. Ne diyor? A G M'ler hazır diyor ama kullanılmıyor. Ya vuramadım da. Gelen var mı buradan? Buradan gelen giden yok. Buraya başka çıkış var mı? Burası var. Şimdi bu tarafı temizlemeliyiz. Gidelim hedeflere yeri temizleyelim. Gel gel gel. Teklimle yeterim lan size. Hadi. Öldü mü? Şimdi öldü. İki tane saldırı helikopteri geliyormuş bizim bizim bu tarafa doğru. Öl. Helikopterimi düşüreyim. Karşıdan bomba mı alacağız? Ne yapacağız şimdi? Niye oraya gidiyoruz biz? Stinger almaya gidiyormuşuz karşıya. Gidelim. Burada kimse var mı? Yok. İyi. Neredesin helikopter? Tamam, vurdun mu? Hadi. Yes, vurdum. Şimdi gidip teklimi geri almalıyım. Tamam, teklimi de geri aldım. Doğudan yaklaşan bir düşman devriyesi varmış. Ne taraftan? Oradan mı? Şimdi orada hedefler diye gösteriyordu. Yine mi helikopter geliyor? Yine mi indireceğiz onu? Ya burada da var Stinger. Yok mu? Demin var diye nereye gitti? Oradan oraya gidiyoruz ya.
Çekil lan sen önümden. Öldü mü? Tamam. Gel gel gel. Koruyun lan beni, ben karşıya geçiyorum. Buradaki düşman mı? Bizdenmiş. Çekil önümden. Nereden bu Stinger? Aldım. Hani nerede? Helikopter nerede? Vuruldu mu? Tamam. Benim tekli nerede? Hadi gidelim. Neyi bekliyorsun? Bizimkiler roket kullanmıyor. Öğrenmiş bari iyi. Konvoy gelmiş. Ne konvoyu? Ha, bizim askeri konvoyumuz iyi. Ne vurdum be? Bir daha. Hadi öl. Artık gidebiliriz. Tamam gidiyoruz işte ya, ne diyorsun? Senden önüne gidiyorsun, bana bağırıyorsun oradan. Salak. He, demin sizin tanklarınız var, şimdi bizim var. Ne oldu, ne? Ne diyorsun? Hem de iki tane tankımız var. Bin. Tamamdır. Ne bekliyor? <laughs> Bu da tutmuş bize güzel şey yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu görev de burada bitti. Başka bir görevde görüşmek üzere. Hoşça kalın.